Ece Nil, ne yapıyorsun? Cicciobello'yu mu sallıyorsun?
Evet.
Evet, bak görüyor musun?
Şakir'i de sallıyor.
Evet, yanında bir de Şakir var. Ece Nil Cicciobello'sunu salıncakta sallıyor. Evet, bak görüyor musun? Görüyor musun? Sen sallandın, biraz da Cicciobello sallansın.
Ve Şakir Şakir.
Evet, Şakir de var. Şakir de sallıyor. Evet, bakalım Cicciobello'nun keyfi nasılmış? Evet. Bak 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 bak. Ne güzel sallanıyor. Cicciobello güzel bir vakit geçiriyor. Ne dersin Ece Nil?
He.
Evet. Bak bak. Yeterli mi sence?
Evet. Biraz da onları kaydıraktan kaydıraktan
Aa, kaydıraktan da kayacaklar mı?
Evet. Önce bir Şakir'i alalım.
Tamam.
Şimdi o çok büyükmüş.
<laughs> Anladım.
Şundan bundan çıkamam, elim dolu. Bundan çıkabilirim.
Evet, Ece Nil basamakları dikkatli dikkatli Cicciobello ile beraber çıkıyorlar. Çıktı.
Şakir'le.
Şakir de mi?
Ana. Şakir kayıyor hemen.
Şakir mi kayacak önce?
Evet.
Önce Şakir'i kayıyor.
Baba onu durdurma dedi.
<laughs>
Baba onu al. Ben Cicciobello'yla beraber kayacağım.
Tamam, hadi bakalım. Yavaş ve dikkatli. Hop.
Şunlar baksınlar değil mi?
Evet, o su. Bak Cicciobello ile güzel vakit geçiriyorsun. Cicciobello. İşte. <laughs> Bence çok güzel.
Hı. Şakir'le Cicciobello'yla pembe kaydırakta kayacak. Ama önce morla kayacak.
Önce morla mı?
Evet.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ay, çok dikkatli bir şeyler çıkıyor.
Tamam.
Ay bundan çıkıyor.
Evet.
Ay. Şaki. Sonra da.
Hadi Cicciobello'yu da al bakalım yanına.
Sonra ben.
Evet, hadi bakalım.
Sonra Cico benimle kayacak.
Tamam.
Önce kayarak düştü.
Tamam.
Ben de şöyle kayayım bakayım.
<laughs> Hadi bakalım, al Cicciobello'nu da.
<laughs> Şarkımı da alayım. Onları bir yap. Ben kendim salıncakta sallanayım. Bunları bir yap. Ama burası tozlu olmuş.
Koy koy.
Koyayım yani.
Tamam, üstüne koy.
Buraya koyayım mı?
Tamam.
Tamam.
Evet.
Ben biraz salıncakta sallanacağım.
Evet bak. Bakar mısın bir? Şimdi Cicciobello ne yapıyor? Geçti. Oturdu. Biraz dinlensin değil mi? Çok sallandı. Biraz da kaydı. Şimdi de ablası sallanıyor. Hadi bakalım, sallanmaya devam.
Çok keyifli.
Sallanmak çok mu keyifli?
Evet.
Evet, bence de.
Hem de çok keyifli.
Çok keyifli bence de. Şu an Cicciobello dinleniyor. Bir bak, bebek arabasında dinleniyor.
Evet, ben de bir yorulmadım.
Evet ve evet, Ece Nil daha yorulmadı. Cicciobello'su biraz dinlensin. Tamam mı? Evet. Şimdi ne yapalım? Hadi bakalım Ece Nil, görüşürüz.
Görüşürüz.